Müslüman uyuma, kardeşine sahip çık. Uyuma, kardeşine sahip çık. Müslüman uyuma, kardeşine sahip çık.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Evet değerli izleyenler, şu anda yanımızda Manavgat Anadolu Gençlik Derneği temsilcisi Ahmet Ali Gökbey var. Kendisiyle bu akşamki etkinlikle ilgili kısa bir röportaj yapacağız. Sayın Başkanım, bu akşam Kudüs mitingini düzenlediniz. Mitingle ilgili gözlemlerinizi alabilir miyiz?
Evet, Manavgat Anadolu Gençlik Derneği ve tüm Manavgat'taki sivil toplum kuruluşlarıyla bir araya gelerek önce Cumhuriyet Meydanı'nda toplanmış olduk bu ilk hastane saldırısında. Tabi buradaki süreçte insanlar bunun farkına vardı. Bu ciddi manada bu hissi Manavgat halkı hissetti. Özellikle biz bugün burada yaşanan bu kalabalığı, bu büyük katılımı gerçekten şükürler olsun ki hani buradaki bu farkındalığın farkında olduğunu hissettik. İnşallah bir an önce bu zulüm sona erer, bu insanlık suçu bir an önce sona erer ve bu savaş suçu bir an önce sona erer. Artık Manavgat'ımızdaki bu duyarlı halkımız olarak tüm sivil toplum kuruluşlarıyla Manavgat'ımızdan haykırıyoruz. Biz buradan Filistin'e destek, Hamas'a desteğimizi haykırıyoruz. Umarım bir an önce Allah'ın izniyle bu savaş bitecektir. Biz şuna inanıyoruz, hak gelecek, batıl zail olacak. Allah'ın izniyle Filistin galip gelecektir diyoruz.
Çok teşekkürler Sayın Başkanım.
Teşekkür ederim.
Yapmış olursunuz. Kötülük yaparsanız yine kendinize yapmış olursunuz. Artık sonuncu cezalandırma zamanı gelince
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Sayın Başkanım, bu akşam Kudüs mitingi düzenlediniz. Mitingle ilgili genel gözlemlerinizi alabilir miyiz?
Evet, bu akşam Manavgat'ta siyaset üstü bütün STK'ların katılımıyla Kudüs sevdalıları, El-Aksa sevdalıları ve bütün Müslümanlar bir araya gelerek İsrail'e lanet ve Gazze'ye selam destek için burada toplanmış bulunmaktayız.
Elhamdülillah Erbakan hocamızın geçmişte söylediği gibi bu milletin külünü üflesen iman çıkar. Yani böyle durumlarda her şeyi bir kenara bırakarak Filistinli kardeş, Müslüman kardeşlerimize yapılan zulmü kınamak ve dünyaya haykırmak için, bu zulme dur demek için hükümetleri ve ülkeyi yöneten insanları harekete geçirmek için elimizden gelen gayreti göstermiş olduk. Ve burada katılan arkadaşların tamamına huzurunuzda özellikle Saadet Partisi Manavgat İlçe Başkanı olarak teşkilatım adına teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun. Bu sevda burada bitmez. İnşallah bu zulüm durup Kudüs İslam'ın oluncaya kadar, Orta Doğu'dan terör devleti İsrail yok oluncaya kadar bu mücadele devam edecek diyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Teşekkürler başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Kana susayan İsrail köpekleri bilmiyorlar ki ebabil kuşlarının pençelerini. Din, dil, ırk, mezhep, insanlık nerede kaldı acep? Merhamet abidesi tarih yazan bu millet. Çıksın artık kınından Zülfikar, bitsin bu zillet. Ya Ali, ya Ömer, ya Ebu Bekir, ya Osman, seda edin. Peygamber Muhammed Mustafa aşkına, arştan hışımlı inen Cebrail aşkına, kelime-i tevhid kutlu sancak aşkına, ağlamasın, ağlamasın çocuklar Allah aşkına.
Eymen Miraç kardeşim, Allah razı olsun. Kıymetli Manavgat sevdalıları, programımız dua var. Arkasından da saat 12'ye kadar burada meydandayız inşallah. Birkaç şey açıklamak istiyorum duadan önce. Gazze'de gerçekten çok kötü. 14 günde 7500 şehidimiz var. Bunun yaklaşık 2700 tanesi maalesef çocuk. Daha enkaz altında binlerce belki kardeşimiz şehit. Gerçekten başlarına mermi yağıyor. Dün bir tane gazeteci oradan şöyle söylüyor. Biz İsrail'deyiz. Her düşen füzeden sonra siren çalıyor. Demir kubbeleri füzeleri vurduğu halde bir tane İsrailli kalmıyor. Hepsi kaçacak delik arıyor. Ayakta bir kişi göremiyorsunuz. Bir füze için siren çaldığı zaman bir tane İsrailli bulamıyorsunuz. Herkes kaçıyor diyor. Ama diyor Gazze'de ne demir kubbe var, ne herhangi bir gelen füzeleri koruyan var. İnsanların 5 metre 10 metre yanlarına mermiler düşüyor. Bir tane Gazze'li kadın, bir tane Gazze'li çocuk kaçmıyor. Hepsi ölmek için, şehit olmak için can atıyor diyor. Gerçekten orada çok büyük dram oynanıyor. İnşallah burada da bizler Manavgatlar olarak onları yalnız bırakmadığımızı gösterdik. Göstermek istiyoruz. Platform olarak daha başka çalışmalar yapacağız inşallah. Platformumuzu kurduk. Allah razı olsun. Tüm STK'lardan destek verenlerden hep beraberiz. Razı olsun onlardan. Teşekkür ediyoruz. Buraya katılan STK'lara, parti başkanlarımıza da teşekkür ediyoruz. İnşallah programımız devam edecek. Müsaade olanlara saat 10'a kadar burada çay devam edecek. Şimdi bir dua yapıyoruz. Manavgat Müftümüz Abdullah Erol hocamı mikrofona çağırıyorum. Buyurun hocam.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillahi alel iman. Elhamdülillahi alel İslam. Elhamdülillahi alel Kur'an. Elhamdülillahi ala ümmeti Muhammedin aleyhissalatu vesselam. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ilel hak ve ila tarikin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti habibike ve rasulike kerim. Va'fu anna ya Kerim, va'fu anna ya Rahim, واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أيد كلمة الحق والدين. اللهم انصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين. Ey her şeyin sahibi olan, Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, Kur'an'ı bizlere muhatap kılan Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e ümmet olabilme şerefini nasip eden, şehitliği dünyadaki en büyük paye kılan Yüce Allah'ımız, sana iman ediyoruz. Yalnızca sana ibadet ediyoruz. Yalnızca senden yardım talep ediyoruz. Acizliğimizi, çaresizliğimizi sana itiraf ediyoruz. Ya Rabbi, sana açtığımız ellerimizi boş çevirme. Ya Rabbel Alemin, 75 yıldır mazlum Filistin halkına zulmeden İsrail terör devletini lanetlemek için mazlum Filistin halkının yanında olduğumuzu göstermek için şu Manavgat meydanında toplandık, bir araya geldik. Ya Rabbi, birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle. Ey istediğini istediğine veren, istediğinden de istediğini alan Yüce Allah'ımız, İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Ya Rabbi, Müslümanları aziz eyle. İslam askerlerini, peygamber sevdalılarını her daim her yerde mansur ve muzaffer eyle. Ya Rabbel Alemin, dünya Müslümanları ve insanları tarafından terk edilmiş mazlum Filistin halkına yardım eyle. Allah'ım, sen her şeye gücü yetensin. Ebrehe'nin orduları Kabe'yi yıkmak için geldiğinde sen ebabil kuşlarını göndermiş, Ebrehe'nin kuvvetli ordusunu tarumar etmiştin. Allah'ım, biz de inanıyoruz ki Mescid-i Aksa senin mabedindir. Filistinli mazlumlar senin kullarındır. Ya Rabbi, Ebrehe'nin ordusunu tarumar ettiğin gibi, yenilmiş ekin yaprağına döndürdüğün gibi, ne olur günümüzün Ebrehesi ve ordusu olan İsrail devletini ve onun vahşi askerlerini, ordusunu tarumar eyle Allah'ım. Allah'ım, Nuh Aleyhisselam'a inananları ve Nuh Aleyhisselam'ı tufandan kurtardığın gibi mazlumları, haseten mazlum Filistinli kardeşlerimizi zulümden kurtarıver Allah'ım. Ey her şeye gücün yeten Allah'ım! Musa Aleyhisselam'ı ve ona inanan müminleri Kızıldeniz'den geçirip de onların ardından gelen Firavun'u ve ordusunu sularda boğduğun gibi Ya Rabbi sana yalvarıyoruz. İsrail ordusunu da sen Akdeniz'in sularında boğ Ya Rabbi. Amin. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Amin. Ya Rabbel Alemin, İslam devletlerine feraset nasip eyle. Amin. Kuvvet nasip eyle. Amin. Allah'ım, ilahi kelimetullah için dünyanın dört bir tarafında üç kıtada senin adını anmak için bayrak diken ecdadımız gibi Ya Rabbi senin adını her yerde duyurabilmeyi bizlere nasip eyle. Amin. Ya Rabbel Alemin, mazlumun her zaman yanında olan milletimizi aziz eyle. Amin. Ordumuzu, askerimizi, polisimizi her daim her yerde mansur ve muzaffer eyle. Amin. Ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Sen her şeye gücü yetensin. Allah'ım aciziz. Elimizden sana dua etmekten başka bir şey gelmiyor. Ya Rabbi ne olur mazlum vahşetle şehit edilmiş, bedenleri paramparça olmuş günahsız Filistinli çocukların kanı uğruna ne olur dualarımızı kabul eyle. Filistinli kardeşlerimize yardım eyle. Filistinli kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. Allah'ım yetimler, garipler, öksüzler, mazlumlar sana daha yakındır. Onların sesini daha iyi duyarsın ya Rabbi. Mazlumlar şehit oluyor, dünya seyrediyor. Ya Rabbi ne olur onlara yardım eyle. Ya Rabbel Alemin, Manavgat'tan bir avuç Müslüman, insaf sahibi, merhamet sahibi insanlar olarak, senin kulların olarak sana yalvarıyoruz ya Rabbi. Habibin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hatırına Kabe-i Muazzama hatırına, ilk kıblemiz Mescid-i Aksa hatırına, yetimler, garipler, öksüzler hatırına, şehitlerimizin kanı hatırına ya Rabbi, İslam'a, Müslümanlara ve Filistinli kardeşlerimize zaferler ihsan eyle. Allah'ım şu anda sana el açıp dua eden şuradaki kardeşlerimizin gönüllerindeki her fareti için, cümle ölmüşlerimizin, aziz şehitlerimizin, mazlum Filistinli şehitlerimizin ruhları için, sana gönülden dua eden şuradaki kullarının geçmişlerinin ruhları için, haseten Filistinli kardeşlerimizin zaferi için, İsrail'in kahroluşu için, senin rızan için El Fatiha.
Mehmetçik Gazze'ye, Mehmetçik Gazze'ye, Mehmetçik Gazze'ye, Mehmetçik Gazze'ye. Çok kıymetli arkadaşlar, toplanmıyoruz. Bir saniye daha buradayız. Buradayız, toplanmıyoruz. Çok kıymetli Manavgatlar, Kudüs Sevda.